Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Fizyonomist Sertaç Topal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Geçen yaptığımız programda bütün herkes benden borç istedi. Yok benim elimin içinde paralar varmış. Yok parayı tuttum mu bırakmazmışım. Hocam Allah aşkına bugün analiz yaparken ben
Vermeyin, zaten siz alma verme dengesine de dikkat eden bir insan.
vermeyeyim değil mi?
Vermeyin.
Bakın duydunuz beni, lütfen D M'den darlayıp durmayın. Ben öyle para mara veremem. Bugün yüzümle ilgili de bugün yüzleri konuşacağız.
Evet. Evet.
Çünkü el kadar insanın yüzü de çok çok önemli ve bize sinyaller, mesajlar veriyor, doğru mu?
Evet. Aynen. Hem gözlerimiz hem yüzümüz, alnımız, bütün hepsi ayrı ayrı bize fikir veriyor o kişinin karakteri hakkında.
Peki e, yüz hatlarında karakter okuma düşüncesi hangi temel varsayımlara dayanır?
Ee, şöyle bizim her bir yüzümüzdeki organın ayrı bir anlamı var. Gözlerimizin, burnumuzun, e, dudaklarımızın ki bu daha önce özellikle Çin'de, Hindistan'da, şu an İngiltere'de de zaten bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyorlar. E, bu çizgilerin hepsi ayrı ayrı bize belirli fikirler veriyor ve o kişinin karakterini, hastalıklarını, yaşayacağı önemli dönüm noktalarını tespit etmemizi sağlıyor.
E, programa başlamadan önce e, hocamız, e, kameraman arkadaşımıza sizin yüzünüzde bir takım lezyonlar var, yoksa sizde mide bağırsak problemi mi var dedi ve nokta atışı bir şey yaptı. Bu inanılmaz bir şey.
Evet.
E, şimdi bende makyaj var ya, anlar mısınız bir şey olsa da olmasa?
Ee, belirli ölçüde anlıyorum ama şöyle sizin e, elmacık kemikleri çok güzel çıkık.
Çıkık.
Bu e, alma verme dengesine dikkat ettiğinizi gösteriyor. Yani bir şey aldığınızda mutlaka karşılık ya da verdiğinizde karşılık beklediğinizi gösteriyor.
Ben bir yere borçlu kalacağım diye ödüm kopar, biliyor musunuz? Bir şey aldıysam mutlaka ödemek isterim falan.
Evet, yani aynen. Hem verirken hem alırken bu dengeye dikkat ediyorsunuz. Bu çok güzel.
Yok borç borç istemeyin. Bak hakikaten bu sürekli borç istemek durumuna gelmesin konu. <laughs> Peki şimdi alın yapısının kişilik özellikleri ilişkilendirildiği iddia ediliyor. Bu, bu nedir?
Evet. Alın ne kadar genişse o kişi o kadar iyi planlama, tasarlama yapıyor.
Ha.
Ak- akıl bölgesi o kadar iyi oluyor. Yani mesela çok iyi yönetenlerin, çok iyi e, böyle bir şeyleri ayrıntılı planlayan insanların genelde alnı çok büyük olur.
Benim hiç yok.
Çok geniş olur böyle, çok büyük olur. O kişiler böyle olayları aynı benimki gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Alnım geniş.
Bende de hiç yoktur alın bölgesi.
Siz böyle çok e, o konuya dikkat etmiyorsunuz. Hızlı harekete geçiyorsunuz zaten.
Hemen.
Hemen anında yapmanız gerekiyor sizin.
Evet, daralırım ben, öyle plan proje yapamam.
Yani yani mesela burada e,
Ha, kim var? Bak bizim Selenge'nin de alnı var bayağı.
evet onun da mesela alnı çok geniş. E, kesinlikle planlama, tasarlamada çok iyi.
Ha. Gel alnına bakayım. Herkes merak ediyor. Sende de biraz. Sen öyle kafası...
Yok.
Sen nereye çekseler oraya gidersin gibi geliyor bana. Ha? <laughs> Hocam plan proje.
Onun üçüncü bölgesi aktif. E, o nasibi var.
Üçüncü bölge.
Hayırlı işler. Nasip de var. Süper.
Evet.
Hocam çok keyifli sizin bu. Mesela size de herkes gelip böyle böyle kendini, elini, yüzünü gösteriyordur değil mi?
Gösteriyor, evet. Yani mesela şeydeyken, e, odadayken herkesin yüzünün, elinin analizini yaptık sırayla.
Bıktınız mı? Hepsi. Evet, diğer dün kulisteki tüm konuklarımızla bir analiz yapıldı.
Evet.
Peki kaş şekli. Yine kaş şekli duygu durumunu bize ele
Evet. Aynen, öfkeyi gösteriyor aslında. Kaşlarımız ne kadar gözlerimize yakınsa o kadar öfkeli ve e, sinirli oluyor.
sinirliyiz demektir, öyle mi?
Evet. Zaten o yüzden hani kaşlarımızı çatıyoruz ya sinirlendiğimizde.
Evet.
Bunun sebebi o yani. Ne kadar öfkeliyse o kişi o kadar şey oluyor. Kaşları gözlerine yakın oluyor. Eğer ne kadar uzaksa da o kadar sakin ve rahat oluyor o kişi.
Şimdi bunu şöyle de düşünelim, izleyicilerimiz de düşünsün.
Rahatına düşkün oluyor.
Karşısındakini analiz etsin, bir baksın.
Evet.
Belki bir adamla tanışacak, belki görücü usulü evlenecek.
Evet.
Bir kaşına bakın.
Evet.
Şu kaşı gözüne yakınsa...
Öfkeli.
Eh.
Kesinlikle. Zaten e, böyle öfke problemi yaşayan insanlara bakın. Şu hemen kaşlarının kenarında da bir tane çizgi çıkar yukarıya doğru.
Şu. Sizde de var.
Var. Ben karaciğerde problem yaşadığım için var.
Ya bırak hocam siz de öfkenizi şimdi.
O kara... <laughs> Ya ben çok mülayim, sakin bir insanım.
Bence de öyle. Hocamla biz tanışıyoruz, uzun süre oldu. Programda yapıyoruz. Bu ikinci programımız inşallah. Devamı da gelir. Çok naifsiniz gerçekten.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Karaciğer için de şifa diliyorum.
Ee, o kilodan kaynaklı. Ben yüz şeklim itibariyle ben oval yüzlüyüm.
Ondan mı oldu?
Oval yüzler kırktan sonra hep kilo problemi yaşarlar.
He.
Ee, yani genelde bu yüz tipine sahip insanların en büyük problemi kilo. Kolay kolay kilo veremezler. Karaciğerde de sıkıntı oluyor.
Sıkıntı olur. Ee, hepsine şifa diliyoruz. Peki bir de şimdi göz tipleri var.
Sağ ol.
Ee, göz tipleri de ele veriyor.
Evet.
Ayrık mı, bitişik mi?
Evet. Evet. Mesela gözlerimiz ince ise e, nasıl söyleyeyim? Bir şeye benzetebilirsiniz. E, av hayvanına benzetebilirsiniz. Hedefine odaklandığında o hedefe ulaşmak için her şeyi yapar.
Hmm.
Gözler ne kadar büyükse hani ceylana benzetiyoruz ya da e, farklı.
Evet, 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 evet.
Bunlar da e, eğlenceye, rahatına düşkün insanlar oluyor biraz daha. E, konfor alanına düşkün insanlar oluyor ve hani böyle bir şeylerin peşine düşmezler. Hedef odaklı olmazlar ama gözleri ince olan insanlar hedef odaklı olurlar. Hedefe doğrudan yürürler sizdeki gibi. O hedefi ele geçirmeden de kolay kolay pes etmezler.
Benim değil de Müge ablanın, Müge ablanın gözleri miniciktir mesela. O da hedefe kilitleniyor gibi değil mi sanki?
Evet, hedefine o zaten o e, her anlamda hem elmacık kemikleri hem alnı çok ileride. E, yani evet, o hedef odaklı.
O tam hedefe odaklı.
O zaten tuttuğunu koparmadan bırakmaz.
Hmm. Zaten bırakmıyor.
O yüzden zaten o programı çok güzel yapıyor.
Uzun yıllardır çok da başarıyla tebrik ediyoruz.
Evet.
Bir de burun. Burun da önemli.
Burun bizim omuriliğimiz. Omuriliğimiz gibi düşünebilirsiniz.
Ha.
Yani bir skolyozla ilgili problem yaşayan danışanlarımız varsa burnunun eğriliğine bakabilirler. Hafif eğri ise e, kesinlikle bir problem vardır burada.
Aa.
E, bir de e, hani burunla ilgili uzun olması ya da şey olması var. Ee, böyle uzun burunlu olanlar var.
Uzun.
Onlar böyle zeki, kurnaz insanlardır.
Hmm.
Özellikle bizim hani bir e, memleketimizin bir ins onlar hep evet.
Evet, evet, evet. Karadeniz zekası. Ha, bütün sevgiler olsun, selamlar olsun.
Kulakları da büyüktür onların çünkü rahatına düşkün, hani kolay kolay kendileri çalışmak istemezler.
O burunu boşuna yapmadık diyor yani o zekadan.
Evet. Evet, aynen öyle. Zekadan, zekalarını kullanıyorlar ve o zekalarıyla e, başkalarını çalıştırıyorlar, kendileri para kazanıyor. Yani asıl sebebi <laughs> aslında bu.
Zeka.
Evet.
Ee, çene dedi, şöyle pardon, çeneden önce bu bir de dudağı konuşalım.
Evet, dudağı eğer böyle sır tutan bir arkadaş istiyorsanız ince dudaklı arkadaşları seçin. Üst dudağı.
O esnada benim dudakların ortama girişi beni sır tuttu. <laughs> Nasıl yani ya?
Ya çok iyi sır tutan bir arkadaşınız olsun diyorsanız gerçekten üst dudağı ince olmalı. Ama siz
Onlar da sinsi oluyor bak.
e, içeriye doğru bakıyorsa o zaman tehlikeli.
Hı.
E, yani o dediğiniz gibi biraz daha evet içe, içe bakıyorsa tabii.
Onun sinsilik oluyor.
Siz de dışa doğru bakıyorsa da muhabbeti, hoş sohbeti seven ve aynı zamanda başkalarının hakkını savunan bir, yani kolay kolay böyle şey bırakmazsınız.
İçe dönük. Hı. Hakkını yedirmez yani.
Hakkını yedirmez. Hem kendi hakkını yedirmez hem de başkalarının hakkını yedirmez kolay kolay.
Hı.
Dudağı dışa doğru bakan insanlar.
Sır tutabilir mi? Yok.
Yok, sır tutma konusunda biraz evet o konu.
E bana söylemeyin. Ben ne sır tutacağım? Hayır, benim sırrım bana yetiyor.
Ya sır tutacak bir durumunuz yok sizin. Niye sır tutasınız ki?
Yıllarca tutmadım zaten. <laughs> Peki çene?
Çene güçlü olan insanlar e, genelde tuttuğunu koparırlar. Bir, bir de çenenin şurada bir gamze varsa biraz da çapkın oluyorlar açıkçası.
Aa.
Evet.
Aa hiç. Ay bak gıcık olurdum. Şimdi ben herkesin çenesine bakarım.
Evet.
Derim ki arkadaşımın kocasına bunun derim, görmüyor musun adamın çenesinde gamze var derim.
Yani ama onu kullanıp kullanmayacağını avuç içine bakıp anlıyoruz Bircan'ın. Yani çapkınlık var da onu kullanıyor mu kullanmıyor mu avuç içinden anlıyoruz.
Ha bir de
Yani direkt hani onu gördüm hemen çapkın deyip kırmamak lazım insanları.
şimdi çoğu da sakallı oluyor, anlayamazsa hanımlar.
Yani evet.
Bir minik şöyle bir şöyle baksak. Çok çapkın adamla başı dertte herkesin bak çok önemli.
Yani orada işte kullanıp kullanmadığını avuç içindeki çizgilerden anlıyoruz.
O çizgiyle de bir de bu da uyuyorsa geçmiş mi olsun?
Evet, o çok çapkındır.
<laughs> Çok fena. Peki şimdi bir de simetri. E, yüz simetrisi karakter özelliklerimizi yine ele veren.
Evet. Şöyle e, biz zaten asimetrilerden analiz yapıyoruz.
Hı hı.
Yani yüzde bir simetri varsa problem yok demek. Asimetri varsa bizim için bir anlam ifade ediyor. Özellikle yüzün sol tarafında bir asimetri varsa o zaman baba ile ilgili problem yaşamış demektir. Özellikle kulakta da asimetri varsa sıfır yedi yaş arası mesela sol kulak sol kulakta hem de bir de yüzün sol tarafında asimetri varsa sıfır yedi yaş arası ya psikolojik şiddet ya da fiziki şiddet anlamında bir şey yaşamış demektir.
Sol taraf mı? O.
Evet. Sağ tarafta varsa anne ile ilgili.
E, tabii yedi on dört yaş arasında sağ kulaktan tespitini yapıyoruz.
Evet.
Biraz e, ağır bilgiler oldu ama kusura bakmayın.
Herkes şimdi bir düşünmüştür tabii.
Evet. Yani herkesin elinde ve yüzünde görüyorum zaten. E, özel...
Ama herkesin bir asimetrisi var.
Evet, zaten asimetri olmayan insan yok.
Yok.
Zaten mümkün değil. Evet.
Ya biraz üzüldüm şimdi öyle olunca.
Ya ama bazı şeyleri o insanlar yaşamadan hani hayat dersi çıkarmıyorlar. Onu yaşamak gerekiyor mutlaka.
Orası öyle.
Yaşaması gerekiyor ki o döngüden kurtulabilsin. Ee,
Peki. Üzüldüm. Travmalar keşke hiç olmasa.
olmasa ama
Şimdi tarihte lider seçimlerinde ya da işe alımlarda örnekleriniz var mı?
evet.
Bu yüz analiziyle.
Evet. Mesela kafası büyük olan insanlar gerçekten çok iyi yönetici oluyorlar. Ama vücuduna göre büyük olan insanlar. Hani şu anki liderlere bakarsak zaten hani az çok, evet, gerçekten büyük kafalılar.
Büyük kafalar. Trump da mesela kocaman kafası var.
Evet, mesela Trump'ın kafası çok büyük. E, diğer bir özellik de dikdörtgen yüzlü olmaları.
Hmm.
Eğer dikdörtgen yüzlüyse çok iyi yönetici olur. Eğer idareci olması gerekiyorsa Aslan Hanım vardı az önce gördüğümüz.
Aa!
Aslan Hanım da çok iyi idareci. Yani evet, kare yüzlü.
Öyle mi? Rejide mi aslan? Bir gelsin onun suratına bir bakayım. <laughs> Ee?
Evet, o da çok iyi idareci olur. O da e, etrafındaki olayları çok iyi toparlar ama onun hani böyle C E O olmak gibi ya da çok iyi bir yönetici olmak gibi potansiyeli yok.
Yok.
Evet, o anlamda zayıf.
Hmm. Benim yüz damla yüz galiba. Benim üçgen ne oluyoruz biz?
Evet, sizin üçgen. Ee, siz zekanızı, aklınızı kullanıyorsunuz. O şekilde çalışıyor sizin. E, yok, e, aslında aklınızı kullanarak insanları çok iyi idare edersiniz.
Bizden yönetici yönetici olur mu? Zaten bu zamana kadar öyle idare ettim.
Zaten öyle olması lazım.
Değil mi?
Siz aklınızla, zekanızla, fiziksel güç sizin için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Zaten.
Şöyle söyleyeyim, kare yüzlü insanlarla dikdörtgen yüzler evet yönetici, idareci oluyor ama fiziki güç de fazla oluyor insanlarda.
Hmm.
Bir de o yönüyle öne çıkıyorlar.
O yönü de var.
Evet.
E şimdi ters köşe bir şey soracağım. Aynı yüz hatlarına sahip ama iki farklı karakter. E ne oldu şimdi, taca mı çıktı bütün anlam?
Evet. Hayır, taca çıkmıyor.
Ne oldu?
Şimdi şöyle bir şey var. Biz sadece yüz şekliyle değil, göz şekli, burun, dudak, kulak, e, elmacık kemikleri, yanaklar, bunların her biriyle yorumluyoruz. Yani üçgen yüzlü bir cimri biri de olabilir, eli çok açık cömert biri de olabilir.
Evet. Ne olacak?
Olabilir çünkü gözleri küçük olan, çok küçük olanlar şey olur genelde, biraz cimri olurlar.
Ha, bütün.
Çok küçük olanlardan bahsediyorum. Böyle e, burada örneği olmadığı için gösteremiyorum <laughs> maalesef.
Hmm, tamam.
E, o yüzden e, mesela normal büyüklükte olan insanlar,
E o zaman ona baktığın zaman Çin, Çin gitti komple cimri mi bu Çinliler?
yok hayır, bu e, ırka göre ırka göre farklı yorumluyoruz.
Irka göre değil, tamam. Tamam, onu anladım.
Evet.
Ha, Çin'de de kendine göre küçük, daha da küçük göz, anladım.
Evet, aynen. Çin ırka göre de gözün büyüklük, küçüklüğü değişiyor, farklılaşıyor.
Tamam. Tamam. Şimdi güvenilir surat diye bir şey var ya. Bu gerçekten nasıl?
Var, evet. Mesela ben ela gözlü birini gördüğümde direkt güvenirim. Hiç düşünmem. Sizde bal köpeği.
Bal köpüğü benim göz. Benim göz bal köpüğü paraydı değil mi?
Evet, siz para, evet.
<laughs>
Mesela ela gözlü biri ya da yeşil göz merhametli olur.
Yeşile güvenelim mi?
Gerçekten o insanlar e, şey yapamazlar.
Aa.
Kıyamazlar birine. Ela gözler hele vefalı olur bir de.
Ya.
İnanılmaz derecede vefalı olur.
Bir de hep böyle her, her an dokunsan ağlayacakmış gibi oluyorlar ya.
Yani bütün olumsuzlukları yumuşatan bir göz, ela göz.
He. Ya.
Evet, yani o, o tarz insanlara güvenebilirsiniz. Sıkıntı yaşamazsınız.
Mavi
Mavilerde biraz öfke. Yani öfke konusunda e, biraz e, sıkıntı yaşayabilirsiniz mavi gözlülerle.
var.
Bir de nazar. Nazarı çok çekiyor, evet.
Çekiyor mu? O da tehlikeli.
Evet.
Peki insan beyni neden e, bazı yüz hatlarını daha çekici ve tehditkar buluyor?
Yani mesela şöyle söyleyeyim, e, evleneceğiniz insanın yüzüne baktığınızda zaten o otomatik olarak beyinde kodlanmış. Mesela sizin yüzünüze bakan birisi direkt hani çekiciliği görüyor.
Hı.
Ya da işte e, iş ve naz dediğimiz böyle o hani aşk hayatındaki şeyi görebiliyor.
Hı. Hı hı.
Eğer idare etsin istiyorsanız evi, o zaman kare yüzlü bir insanla e, mesela evi idare etsin, yönetsin.
He.
Ya da kral gibi yaşamak istiyorsanız, kendinizi kral gibi hissetmek istiyorsanız o zaman yuvarlak yüzlü bir insanla evlenmelisiniz. Mesela o sizi e, bildiğiniz e, hani krallar gibi yaşatır.
Krallar gibi.
Çünkü kendi adı yoktur o kişinin.
Allah Allah.
Yani mesela işte Sertaç Bey'in eşi diye bir ortama gittiğinde ya da valinin eşi, savcının eşi diye tanıtır kendisini. O tarz insanlar.
Aa. Ne, yuvarlak mı olacak?
Evet, yuvarlaklar. Onlar sizi kral gibi yaşatır.
Ay çok, ya da kraliçe.
Ya da kraliçe. Yani, tabii evet, aynen öyle diyebiliriz aslında.
Evet. Peki hadi son sorum olsun. Diyelim dışarıdan çok sert bir görüntüsü var.
Evet.
Ama iyi olabilir mi bu insan?
Olabilir, evet. Yani belirli şeyler var.
Nasıl?
Mesela ela gözlüdür, kare yüzlüdür.
Ama sert gözlüdür, yüzlüdür ama ela gözlüdür mesela.
Evet. Evet, ela gözlüdür mesela. Onu yumuşatır. Ya da işte yeşil gözlüdür, bunu yumuşatır. Ama gerçekten kaşları aşağıda, ondan sonra elmacık kemikleri çok çıkık, çene çok önde. O zaman işte e, biraz e, sıkıntı olabilir yani.
O zaman sıkıntı mı?
<laughs> Yani aslında yüz gerçekten çok şeyi ele veriyor.
Sertaç Beyciğim çok çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Ha, öpüyorum sizin tüm ailenizi de.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok e, söylediğiniz her şey insan iş hayatında, aşk hayatında ve sosyal hayatında çok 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 önemli ve dikkat etmesi gereken şeyler.
Sağ olun. Evet.
Ben yine buradan kendime bir Reels çıkartırım.
Tabii ki. Ben zaten eğitimlerimizde ya da her türlü ortamda etrafımızdaki insanları, çalıştığımız kişileri tanımak için aslında bunu öğrenmemiz gerektiğini söylüyorum.
Öyle olur. Yüzde yüz çok önemli.
Evet.
Peki ben sizi uğurlarken sabah kahveme devam edeceğim efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sertaç Bey. Hadi kahveleri tazeleyin, geliyorum ben.